Hazır mıyız arkadaşlar? Oyuncak alışverişi için BİM'e gidiyoruz. Matchbox araçlar 99 TL arkadaşlar. Hemen başlayalım. Cırt cırtlı kitaplarımız var. 199 lira. Mutfak aletleri, mutfak arabası, abaküs oyunu, dino iş araçları, bebek setimiz var, temizlik setimiz var arkadaşlar. Motosikletler, karavan setleri, peluş bez bebek, tamir seti, diş doktoru seti, pilli istasyonlu tren. Daha ne olsun arkadaşlar, tatil seti, Super Friends figürler, moda ikonu bebeğimiz var, oyuncak meyve kesme seti, çivi oyunu, 12-36 ay ilk magnet puzzle'larımız ve boyama kitapları. Arkadaşlar ürünlerin hepsi 3 Ekim 2025'te BİM'de. Kırtasiye TV'ye abone olun, yorumlarla bulunun. Görüşmek üzere arkadaşlar.